Fevkalade kızgın ve üzgün olarak Musa kavmine döndüğünde şöyle dedi: Arkamdan beni ne kötü temsil ettiniz. Size verilen müddet henüz bitmemişti Rabbiniz tarafından. Ama siz onu çabuklaştırdınız, öyle mi? Levhaları bırakır, akabinde kardeşinin başından tutup kendine doğru çekmeye başladı. O an o da, fena bir toplum bu. Gerçekten beni aciz bıraktı ey anamın oğlu. Neredeyse onlar az kalsın beni öldürüyorlardı. Bari bunu bana yaparak düşmanları sevindirme. Rezil rezalet olmuş bu zalimler topluluğuyla bir tutma beni, eyleme onlarla birlikte. Ardından Musa, Rabbim beni ve kardeşimi bağışla ve rahmetinle ferahlandır. Çünkü sen merhamet edenlerin en merhametlisisin dedi. Aşağılık hale düşeceklerdir dünya hayatında o buzağı ilah edilenler. Rablerinden bir azap gelecektir. İşte iftiracıları böyle cezalandırırız. Ancak kötü işler yaptıktan sonra pişmanlık duyup tövbe eden, iman eden, fiili tövbe edenleri Rabbin bağışlar. Şüphesiz O bağışlayandır, Rahim'dir. Asabiyeti geçince Musa levhaları bıraktığı yerden aldı. Bir nüshası şöyleydi: Rabbinden korkanlar için bir hidayet ve bir rahmet vardır diye yazılıydı. Akabinde Musa kavminden 70 kişiyi kendisine vaat edilen an için seçti. Fena şekilde sarsıntılı bir deprem olunca, Rabbim onları ve beni dileseydin eğer açıkça önceden helak ederdin. İçimizdeki akılsızlar yüzünden bizi de reddedip helak mı edeceksin? Bu şey ancak senin denemenden başkası değildir. Ancak sen onunla dilediğini saptırır, dilediğini de doğru yola sevk edersin. Filhakika sensin bizim velimiz. Öyleyse bizi bağışla, bize mağfiret et, bizi esirge. Ancak sen suçları örtersin. Elbette bağışlayanların en hayırlısı sensin.